Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada desenli matara çeşitleri olacak. yedi yüz elli cc ürünler otuz lira. Desenli sos şişeleri de gelecek. Farklı desenleri var. Her biri on lira. Lavdan renkli meşrubat bardakları var. üç yüz altmış beş cc her biri on beş lira. Hascevher'den düdüklü tencere seti geliyor arkadaşlar. Biri üç buçuk, diğeri yedi litre. Toplam fiyat beş yüz lira. Paşabahçe borcam kaseler olacak. üç bin cc kapasiteli yetmiş lira. Lava ürünleri de yirmi dokuz Aralık'ta A yüz bir'de olacak. Döküm ızgara tava var yuvarlak yirmi sekiz santim çapında üç yüz elli lira. Canlı çiçeklerden aloe vera geliyor. Saksılı ürün yirmi lira. Mini çam ağacı da olacak. yirmi iki otuz santim aralığında uzunluğu var. Fiyatı da kırk lira. Lavadan döküm sahanlar da gelecek arkadaşlar. yirmi santim çapında üç yüz lira. Kare saklama kabı çeşitleri beş yüz elli mililitre her biri on lira. Lavadan kırmızı döküm tencere de gelecek. yirmi dört santim ürün, üç kat emaye iki fırınlama, toplam fiyatı altı yüz elli lira. Antik kase setler gelecek. Farklı renkleri var bu ürünün. Üçlü olarak satılacak altmış lira. Plastik kesim tahtaları da olacak yine farklı renk seçenekleriyle, her biri yirmi lira. Dekoratif metal lambader geliyor arkadaşlar. P V C kaplama abajur kumaşı var. yüz elli beş santim uzunluğunda, fiyatı yedi yüz lira. Kızartma tenceresi olacak yirmi santim çapında. Desenli ürünler her biri yüz lira. iki litre kapasiteli saklama kutuları da geliyor on üç lira. Orbus markasından dekoratif yıldız led gelecek ışık zinciri. Fiyatı da elli lira. Fakir Estella serisi saç maşaları olacak. Görseldeki ürün gelecek iki yüz elli dokuz lira. Arkadaşlar burada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Tek kişilik battaniyeler var. Farklı modelleri olacak yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik battaniyeler de geliyor. Bunların da fiyatı yüz seksen dokuz lira. Spatulalar, kaşıklar, yumurta fırçaları, silikon servis gereçleri gelecek. Ne alırsan on beş lira. Silikon nihale çeşitleri de olacak. Yuvarlak ya da kare, her biri on sekiz lira. on beşli yumurta kabı da gelecek arkadaşlar, on üç lira. Silikon tepsi tutacakları var. Farklı renk seçenekleri var. Her biri on sekiz lira. Buzdolabı organizer çeşitleri gelecek arkadaşlar. Dik sepetler, yatay sepetler. Ne alırsan on bir elli. Erkekler için deri çanak terlikler gelecek yirmi sekiz lira. İçi kürklü terlikler olacak kadın ve erkekler için farklı renk ve modelleri var. Her biri seksen lira. L koltuk gelecek arkadaşlar. Keten kumaşlı ürün iki yüz altmış yedi santime iki yüz santim oturma uzunluğu var. Yerden yüksekliği de seksen beş santim. Bu ürün arkadaşlar ücretsiz teslimatlı ürün. Fiyatı da üç bin dokuz yüz lira. Raboom markasından valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Küçük boylar iki yüz elli lira, orta boylar dört yüz lira ve en büyük boylar beş yüz lira.
Çizgili peluş terlikler olacak kadınlar için, farklı renkleri var, yirmi sekiz lira. İçi kürklü terlikler çocuklar için de gelecek arkadaşlar. Tek renk, fiyatı da yetmiş lira. Kiwi markasından iki yıl garantili çelik kettle'lar geliyor. bir nokta yedi litre kapasiteli görseldeki ürün yüz doksan beş lira. Jevin markasından altmış bir tuşlu org gelecek arkadaşlar. Fiyatı da altı yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik pamuk nevresim takımı gelecek arkadaşlar. Nevresim artı bir tane yastık kılıfından oluşuyor. Toplam fiyat iki yüz on dokuz lira. Çift kişilik pamuk nevresim takımlar da gelecek. Nevresim artı iki yastık kılıfı. Toplam fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Kanatlı kurutmalıklar olacak. Görseldeki ürünler iki yüz lira. Ütü masası da geliyor arkadaşlar koyu renklerde üç yüz lira. Silk and Blue markasından kadın ve erkekler için termal alt içlikler gelecek. Ne alırsan altmış beş lira. Kadınlar için de paçası lastikli süper soft eşofman altlar gelecek arkadaşlar. Fiyatı yüz lira. Silk and Blue markasından simli büstiyerler, iki farklı renk seçeneği var. Her biri yetmiş lira. Termal üst içlikler de geliyor Silk and Blue'dan kadın ve erkekler için. Her biri altmış beş lira. Çocuklar için süper soft pijama takımlar olacak. İki farklı seçeneği var. beş on yaş aralığında çocuklar için yüz otuz dokuz lira. Lastiği yazılı slipler gelecek. İkili olarak satılacak otuz beş lira. Kauçuk kapı pencere izolasyon bandı gelecek altı metre uzunluğunda. Fiyatı da yirmi beş lira. Kiwi'den iki yıl garantili narenciye sıkacakları da geliyor yüz kırk dokuz lira. Kiwi'den farklı renk seçenekleriyle elektrikli cezveler olacak üç yüz otuz mililitre dört beş fincan kapasiteli ürünler yüz dokuz lira. Maximus Quartz ısıtıcılar olacak bin iki yüz watt gücü var, iki yıl garantisi var yüz yetmiş dokuz lira. Phantom karbon dikey süpürge bekleyenler de vardı, geliyor arkadaşlar. bir litre toz kapasiteli iki yıl garantili, fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira. Oral-B Pro altı yüz Cross Action şarjlı diş fırçaları olacak. Fiyatı da dört yüz otuz dokuz lira. Şarjlı diş fırçası için yedek başlık gelecek. üç artı bir dörtlü paket yüz seksen dokuz lira. Cep telefonu olarak Xiaomi Poco C kırk cep telefonu gelecek. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızası var. Fiyatı da dört bin lira. Onvo'dan kırk üç inç Full H D Android Smart L E D T V'ler olacak. yüz dokuz ekran ürünler üç bin sekiz yüz lira. High Level'dan da elli inç Ultra H D Smart L E D T V'ler var. yüz yirmi altı ekran ürünler iki yıl garantisi var. Fiyatı da beş bin üç yüz lira. Toshiba'dan da altmış beş inç yüz altmış dört ekran Ultra H D Smart T V'ler olacak. üç yıl garantili on bin sekiz yüz lira.
Uzaktan kumandalı R G B şerit led ışık gelecek altmış sekiz lira. Lenovo'dan L P kırk Bluetooth kulaklık olacak, beyaz renkte gelecek iki yüz otuz dokuz lira. Philips'ten de mikrofonlu kulak içi kulaklıklar var. Görseldeki ürünler yetmiş lira. Arzum Violet epilasyon aleti geliyor. dört yıl garantili ürün iki yüz elli dokuz lira. Polo Smart'tan Sonic yüz temizleme cihazları olacak. Farklı renkleri var. Her biri elli lira. Polo Smart'tan yüz temizleme seti de gelecek. Farklı fırça başlıkları var. Fiyatı da elli lira. Aprilla'dan dijital banyo baskülü gelecek yüz on dokuz lira. Yine Aprilla'dan profesyonel şarjlı saç kesme makineleri var. iki yıl garantili ürünler iki yüz yetmiş dokuz lira. GoSmart'tan yüz yirmi sekiz gigabayt Smart U S B bellekler yüz lira. Philips'ten micro U S B şarj kablosu da geliyor arkadaşlar. Bekleyenler vardı. Fiyatı da otuz beş lira. Xiaomi T V Stick dört K akıllı kumandalar olacak bin doksan dokuz lira. S G markasından mekanik silindirik termosifon var altmış beş litrelik. Fiyatı da iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Flavel'den altı kilogram çamaşır makineleri olacak on beş programlı ürünler dört bin lira. Yine S G'den No Frost buzdolabı var dört yüz elli bir litre kapasiteli yedi bin dokuz yüz lira. Stefan Zweig kitapları gelecek arkadaşlar. Birçok farklı seçeneği olacak. Her biri altı lira. George Orwell kitapları da gelecek. bin dokuz yüz seksen dört Hayvan Çiftliği, Paris ve Londra'da beş parasız gibi. Ne alırsan on lira. Oyuncak dondurma ve hamburger seti var. Karteli oyuncak ikisi bir arada. Fiyatı da elli lira. Oyuncak çantalı büyük bloklar da geliyor arkadaşlar. iki yüz lira. Oyuncak rüya evler var. İki katlı görseldeki ürün yüz otuz beş lira. Oyuncak minnak araçlar gelecek. İkili olarak satılacak otuz lira. Oyuncak fırçalı temizlik seti var kovalı. Görseldeki tam set elli beş lira. Oyuncak güzellik çantası da geliyor arkadaşlar. İçerisinde aksesuarları var. Fiyatı da altmış lira. Halkalı ördek oyuncağı da olacak kırk lira. Oyuncak iki katlı mutfak set gelecek. Yine içerisinde mutfak aksesuarları var. Fiyatı elli lira. Oyuncak ikili mini set gelecek arkadaşlar. Dozer ve kamyon ikili fiyat elli lira. A yüz bir bu şekilde olacak arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık kataloğu. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.